Hadi bakalım gelin buraya. Kaç kişi geliyor? Bir 30 kişi geliyordur herhalde. Şurada silah verir mi? İçeri gireceğim. Silah silah silah. Gördüm. Oy, üst setimiz var arkadaşlar. Tamam, gelen indireceğiz. Gel koçum. Bir tane daha vardı. Bu da gitti. Çalma çalma, kim çalma. Allah. Onu çalacak. Onu çalacaklar. Arkadaşlar içeriden de gelen olacak. Üstte adam. Şuna bir oynayalım hemen. Atladı. Kral nereye atladın kral? Arkadaşlar bir dakika şu. O da gitti. Lan mermi yok. Hayır. Ah ya, mermi bitti. Ben geldiysem demek ki onlar da gelecek arkadaşlar. Ana tam adam dibine atladım. Tamam. Benim mumyayı hemen almışsın kendine. Ayıp olmuyor mu kardeşim? Bir dakika ben şuradan hemen lootumu alayım. Adam bu arada sağda. Gördüm adamı. Güzel güzel. Her şey okey. Kenancığım sakin ol dostum. Bak bak bak. Tipe bak. Tamam. İyi güzel. Sakin. Üstte de var. Oradan vuramaz arkadaşlar da. Ben şöyle bir havaya da bakayım bir yandan. Ortaya açtırmamamız lazım. Bombayı atacağım. Ay, yanlış hamle. Atladı. Açın ortaya aç. Tamam, burada adam yok.
Tamam, buradan girelim. Selamünaleyküm Yiğido. Aa, Jean Claude. Bir dakika, bomba geliyor galiba. Kaç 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 kaç. Bu arada bu Jean Claude geri gelecek. Ah be Akıncı Zvek. Biri uçarak geliyor arkadaşlar. Jean Claude var ya, havadan gelecek, havadan. Onu ilk defa vurdum herhalde. Tamam, gördüm adamı. Onu vuracağım. Hadi artık be. Geldi, yerimi biliyor. Bomba atacak. Tahmin etmiştim. Sis attı. Hadi girin. Yapma ya. Hemen şöyle 660 UC'nin fiyatına bakıyorum. Çünkü genelde Royal Pass 660 UC falan oluyor arkadaşlar. 660 UC 266 lira. Şimdi PUBG Mobile'ın kendi sayfasına geldiğimiz zaman 660 UC'nin 310 TL olduğunu görüyoruz. Yani arada büyük bir fark var arkadaşlar. O yüzden alışverişlerimizi hesap.com.tr'den yapalım. Dediğim gibi hemen benim referans linkimle kaydolursanız bana da ücretsiz destek olursunuz. Yaptığınız alışverişlerde de yine bana destek oluyorsunuz. Bunun bilincinde olalım. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. 2 dakikanızı ayırıp kaydolursanız çok mutlu olurum. O zaman videoya geçiyorum arkadaşlar. Adam önümde. 2 kişiler. Aha. Ulan beleşkil gitti. Birader. Gerçekten mi ya? Hayır, öl. Adam heyecandan zıplıyor kardeşim, ne yapıyor? <laughs> Lan! Birader sakin ol be. Bir şey olmadı. Adam öyle bir zıplıyor ki arkadaşlar. Heyecanını anlayabiliyorum. Ama yani biraz sakin olması lazımdı. Ah. Bir dakika, ben direkt içeri gireceğim. Yoksa burası biraz tehlikeli olabiliyor. Kit basılır mı?
Geldi önümde. Hadi oyna buraya. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Bence siz bir bırakın bombayı önünüze bakın. Arkadaşlar. Bir dakika. Direkt sağlık çantası döneceğim. Bu adamların loot'u iyiydi bu arada. Bunlara bakacağım. Bu arada arkadaşlar kamera inşallah sizi rahatsız etmiyordur. Valla ışıksız denedim. Böyle değişik bir şeyler oldu. Bence böyle daha bir güzel duruyor kamera. Şu an akşam saati tabi. Odanın ışığı açık değil. Ama siz rahatsız olduysanız tabii ki de bundan sonra böyle bir şey yapmam. Şimdi ortanın 2 dakikası var arkadaşlar. Geliyor adam. Al bakayım kral. Üste. Oo, çok güzel vurdum. Sen burada ne yapıyorsun birader? İyi iyi iyi. Ölmedik, ölmemek en iyisi şu an. Ha. Ulan bedava kill. Adam bombaya çekti bir de ya. Ase de patla. Neyse bombaları harcamayalım. Alttaki adamları harcayacağız. 40 saniye var arkadaşlar. Ah be kardeşim. Yapamadın. Yat bakayım aşağı. Burası geliyor arkadaşlar. Şöyle bir sisleyelim. Ne varmış şimdi ortada? AMR var. Yani AMR mühim değil şu an. O flash attı. Dedim bunlar benim yerimi de biliyor ha. Bomba atmazlar herhalde. Canlanma kartını gördüler. Gelecekler şimdi dur. Yani ben bir çekeyim. Arkadaşlar bunlar nasıl bir oyuncu bunlar ya? Canlanma kartına gelecekler. Canı sıfır onun. E hadi gelecekseniz gelin. Allah. Hayır. Yanlış duymadıysam burada adam vardı. Yokmuş.
Aa nasıl ya? İmkanı yok. Arkadaşlar orada adam var galiba, dur. Aynen adam var. Mavi binanın içinde. Kardeşim sen burayı niye aktifleştirmedin? Gözünü seveyim ya. Kanlı klan sandığı var. Adam şu an içeride. Bot gibi hareketler yapıyorum. Gel bakalım kral. Abi bu adam kaçmayı şey yaptı. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Gerçekten oraya mı kaçtın ya? Ah be hayat. Hayat işte acımıyor. <laughs> Adam gitti kulübenin arkasına saklandı ya. Ah be kardeşim. Bize ne kadar beklettin ya. Konuşamıyorum bile. Çok bekletti. 6x verdiğine göre sniper vermeyecek. Oo 8x de verdi. Şanslıyım ha, bir dakika. O zaman UMP'yi bıraktık. Tamam. AMR'yi aldık. Şunu şuna da attık. Bunları atalım abi. At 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 at. Neyse 556 kalsın şimdilik. Yalnız bu 762 bize yetmez de neyse. Aha. İnşallah 762'si vardır. Bir dakika şunu bir basalım. 762 yok. Toki'de de adam yok gibi. Aha. Sıkıyorlar. Sık kardeşim sık. Ah lan. Kaçırdım yanlışlıkla. Gene kaçırdım. Arkadaşlar burası bayağı kalabalık. Vuramadım kurdu. Tamam bu baygın. Kendini kaldırması var. Hasar yememem lazımdı. Çok büyük hata. Hadi bir daha hadi. Arkadaşlar adamlarda DBS var ya. Hadi bir daha hadi. Son bir ya. O bir kişi baydım ben gireceğim. Bence girelim ya, orada baygın var. İki takım varmış zaten. İki baygın var. Güzel, onu vurdular. Şu an bir baygın, bir tane arkadaş tutan var.
Bir kişi miymiş? Allah! Ya olmaz ama ya. Olmaz be kardeşim ya. Kaldırmayan da araç var. Galiba temiz burası ama yine de arabayı alırız. Pochinki'nin boş olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Oo, burada bayağı fight'a dönmüş. Aa, tepeden sıkıyor. Tamam, iki baygın. Seni ben bir çekeyim. Seni de çekeceğim, dur sakin ol. Aşağıdan gelecek. Aa, gördüm. Yalnız AMR mi vardı, bana mı öyle geldi? 16 mermimiz var arkadaşlar. Çok piklemeyelim. Hatta hiç piklemeyelim. Bunlar bizi vurabilir. Bunda da sniper var galiba. Aa, bir dakika, geliyorlar. Gördüm seni de. Tamam, bu gitti. Seni de bir alalım. Diğeri bana bomba atacak. Arkada da geldi. Atla bakayım. Ulan adama bak nasıl geçti ya. Arkadaşlar şu arka nereden geldi? Bir dakika. İçeride. Dışarıda mı ya? Dışarıda sanki. Dışarıda. Allah, bunda da DBS var. Çok riskli bir yer. Ya birader işin gücün yok mu senin ya? Adam çatıya indi. Hayır ya.
Ama nasıl kardeşim ya? Arkadaşlar adam bir kişiymiş ya. Nasıl ölebiliriz ya? Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle ilk gelen kardeşimizi lobiye gönderelim. Şöyle havadaki kardeşimizi de. Niye geldin sen bura dercesine? Biraz şöyle bir gıdıklayalım. Var mı başka? 4 kişi daha var arkadaşlar. Bu arada hemen aşağıdan birer like atıp abone olmak isterseniz abone de olabilirsiniz. M249'da uğraşasım gelmedi. Şu AKM'yi ver bana. Tamam, herkes işine baksın. Yani M249 işine, AKM işine. Neyse kötü bir başlangıç yaptık sanki biz. Geldi. Kardeşim duyuyoruz bombayı. Selamun aleyküm. Lan. Oğlum. Yat aşağı koçum. Bu geçen maç beni vurmuştu arkadaşlar ya. 10 kill almıştım. Gittim 2 kez öldüm. Ama bu adama değil. Bir bunu öldüm. Bir de bunu vuran bir adam var. Onu ölmüştüm. O yüzden sinir oldum şu adama. İntikamımı aldım. Tokyo'ya geçmiş DBS de bekliyor. Kesin bu maç yine aynısını yapar bu. Öyle bir vibe aldım. Önümde. Kaç kişi? Öleceğim ne mest? Yalnız bu tekteydi sanki, bir kişiden var. Bana mı öyle geldi acaba? Şöyle M4'ümüzü alalım. Şunları at. Geldi önümde. Allah. Oy. Az da vuruyordu. Arkadaşı geliyor. Gel gel sen de gel. Hepiniz gelin. Sıkıntı yok. Bizde çok mermi var daha. Çok da gaza gelmesek mi? Geldi. 1 2 3. Canı 1. Ayakta bıçak açacağım. <laughs> Ah be kardeşim. Hak ettin ama hak ettin. Öyle bodozlama koşulur mu? 40 saniye var arkadaşlar. Bekleyelim. Hemen onu da açalım. Canlanmamızı alalım. Buradan çıkalım. AMR verirse çok güzel olur. Bakalım ne çıktı. P90 var. Yok. AVM var. Groza var. Oo bak. Bu ikili var ya, can yakar arkadaşlar. Ben size o kadar söyleyeyim. Ama yanlış şey attım, dur. Tamam, Groza'mı da alıyorum hemen. Tamam, bölgede son bir kişi var. Onunla da uğraşmayız. Drakula'dan mermi alacağım. Aa, adam var. Bot. Neyse marketten de bir uzatılmış falan alırız.
Güzel oldu, güzel. Araba geliyor. Kardeşim kaçma işte, gel ya. Al işte ya. Bak nasıl ya. Hadi canım. Yok artık. Bir daha. Gitti. Pıt. Pıt. Lan şimdi altımızda araba olacaktı. O vazı kovalardık ya. Ah be. Aha. O fişek atmışlar. Kardeşim selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya bizim gençliğimiz, çocukluğumuz NFS ile geçti kardeşim ya. Aynen Uazlılar bunlarmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir özellik öğrendim. Bu attaki Venom'u alabiliyormuşuz. Al diyeceğim. Aldım bak. Gördünüz mü? Bak bu da güzel bir özellik ha. Vallahi ben bayağı sevdim. Şimdi şu drop'a bir bakalım. Bu kardeşimin de kilini çekiyorum. Ya inşallah Rezon ölmez. O kadar loot yaptım. Vallahi hepsi boşa gider. AMR verdi. Arkadaşlar ya. Normalde alırdım da. Ulan o kadar AMR istedim ama işte Drakula'mız yok ki. Drakula'yı kullandım. Tokiler kalabalık. Tokiler oynayabiliriz. Bir şey diyeyim mi? Beni vuran adam kesin burada bak. Gene pompalı almıştır. Ha bu bot. Allah. Lan burada bir yerde pusucu vardı sanki. Üste. Abi yok, bunlar oynanmaz. Patlatacağım onu, dur. Selamünaleyküm kardeşim. Üstteki adam sıkıntılı ya vallahi bak. Kardeşim işine bak bakayım ya. Arkadaşlar şuradan çarptırıp. Hadi. Hadi koçum. Abi vallahi sıkıntılı bu. Dur bakayım. <laughs> Abi bak bak bak. Lan buradan geleceğimi anlıyor ha. Vallahi iyi oyuncu arkadaşlar. Hadi lan. Ah be. Vallahi iyi oynuyor adam ya. İyi oyuncu da pompalı varsa arkadaşlar işiniz çok zor, onu söyleyeyim. Bak gene kaçıyor Allah'ım. Oğlum sen ne gıcık bir adamsın ya. Bak bak tipe bak. <laughs> Yat lan aşağı. Seni gıcık seni. Çok gıcık bir oyuncu ya, yemin ediyorum. Görüyorsun değil mi nasıl kaçıyor be? Ayıp lan kardeş. Oh be valla rahatladım. Ay şu pompalı biz mi alalım illa kardeşim he? AVM mermilerimi de almış. Bak haini görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu ağaçtan sıkan kardeş nerede? Adam düşünün yani o kadar pompalı hastası ki. AVM bile almıyor. Allah akıl fikir versin. Tamam adamı gördüm. Boom. Tam var ya böyle kafasına atmışım. Güzel arkadaşlar, yani bu maç çok kill çıkmadı. Ama win alırsak 20 kill'i buluruz diye düşünüyorum. Ya her gün 30 kill'le win alıyoruz abi. Bugün de şöyle düşük kill'le win alalım, ne olacak? Aa gördüm. Kurt da gidiyor adam. Ya etkinlik alanına girmeyin ya. Benim bak hiç sevmediğim yer orası. Aha ikisi de kurt. Dönüştü ya. Tamam merhabalar. AMR vardı sanki birinde, yok.
Ah lan. Burada. Tipe bak ya. Ulan Yaşar. Ayıp ayıp. Pustuğu yeri görüyorsunuz mu? <laughs> Ah be Yaşar'cığım. Orada bir şey mi var? Adamı gördüm çatıda. O beni görmüş müdür sanmam. Hadi hadi. Tamam, uğraşmadan bitirdik. Bir kişi miymiş ya? Drop'ta adam var. Vallahi adam var. Ulan bir de utanmadan ateş ediyor. Allah! Yapma onu ya, yapma ya. Ha bu ev çok sıkıntı işte. Hayır. Çatıya mı çıktı biri ya? Lan! Ah! Abi olmaz ama ya. Merminin bittiği yere bak ya. Ulan yapma. Ya adamın canına bak. Arkadaşlar nasıl headshot gitmiyor? Headshot gitse var ya. Çok güzel bir 1 vs 3 çıkacaktı. Yapacak bir şey yok valla. Evet arkadaşlar 17 kill 2708 hasarla eştelik bir maçtı. Böyle mükemmel değil ama eğlenceliydi bence. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. 14.00'da yarın Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.